Evet Muzi. Bana video göndermişti. Ben senin yaptığın gibi yaptıklarımı kaydetmem. Yapacaklarımın sınırı yoktur. Değil mi İlyas?
Daha dur, daha dur. Sen bu kadar demire böyle ses çıkarıyorsan...
Dayı bağırmasın diye ağzını kapatayım mı?
Kapatmayın. Daha konuşacakları var değil mi Muzi?
Konuşacağım, konuşacağım. Ne istiyorsanız söyleyeceğim. Tek bir şey istiyorum yalnız. Beni öldürmeyin. Lan sen kimsin bizden bir şey istiyorsun? He? Sen bizden bir şey isteyemezsin. Biz senden isteriz. Anladın?
Amca, konuşacağım dedi ya. Anlaşabiliriz. Canının bizim için bir önemi yok.
E tamam, ben de o yüzden zaten kafasına vurmadım ya Alparslan. Yaşayacaksa da sürünsün.
Madem yaşamak istiyorsun, seni dinliyorum Muzi.
Senin bugüne kadar verdiğin bütün sözleri tuttuğunu duydum. Şimdi gözlerimin içine bak ve söz ver. Söz ver. Beni öldürmeyeceksiniz.
Peki. İçimizdeki hainin kim olduğunu söyle. Sürünerek de olsa yaşamana izin vereyim.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün. Yalan dünya senin olsa ne fayda? Akıbet alırlar tatlı canını. Bülbül gibi dilin olsa ne fayda? Bülbül gibi dilin olsa ne fayda?
Alır götürürler seni evinden, Hakkın kelamını.